Herkese merhaba, lspdfr Polis Modun başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün askeri polis olarak görev yapacağım. Evet, birliğimize katılan yeni bir aracımız var. Hemen arkamda duran, onu size tanıtayım. Chevrolet Tahoe askeri polis aracı. Şöyle ilk bakış yapayım. Fort Zancudo askeri birlik, mılıtary police. Evet, arkada bu şekilde yazıyor. Yan taraf yine military askeri polis yazıyor. Emir Genç 911 bu şekilde. Ön taraf bu şekilde. Güzel bir araç. Evet, dışarıyı aydınlatan iki tane spot lambamız var. Tamponu koruyan çelik koruma bar var. Evet. Şöyle dışarıdan içeriye baktığımız zaman gerçekten donanımlı, gördüğünüz gibi polis kompütürümüz, polis telsizimiz, radarımız, polis kameramız, hepsi var. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle içine oturalım. İçinde göstereyim size ben. İçi bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada bir tane makine tüfeğimiz var. Şöyle yapayım. Kamera açısını değiştireyim. Orta konsolda gördüğünüz gibi polis telsizimiz var. Polis kompütürümüz, polis kameramız var. Evet, arka taraf bu şekilde. Tepe lambalarını çalıştırayım bu arada. Şöyle dışarıya geçelim. Acil aydınlatmalar bu şekilde çalışıyor. Gayet güzel. Arka taraf bu şekilde. Yan tarafta var. Ön tarafta var. Bu şekilde. Evet. Hatta şöyle dışarıdan içeriye doğru isterseniz bakalım. Kaplamalar gayet güzel. Çok profesyonel. Gördüğünüz gibi her bir şey yerinde gözüküyor. Evet. Bu araçla görev yapacağız.
What's the case number for our incident?
Polislik rolümüze başlamadan önce abone olmayı ve takip zilini açmayı unutmayın.
132854.
Evet. Aracımızı çalıştıralım bu arada.
Southwest Shuttle 1 We have units at San Bernardino and Richardson that are taking fire.
Aracımızı çalıştırdık. Evet.
I don't know what's all vehicle right now.
El freni de indirelim. Yavaş yavaş devreye çıkalım.
San Bernardino, Richardson. Copy at San Bernardino and Richardson.
Şuradan geçebilir miyiz? Geçeriz herhalde. Evet.
Go ahead.
Şöyle devam edelim.
Okay,
Tabi statümüzü de açmadık bu arada.
we need a fire to respond here.
Dispatch.
I need a gurney.
Copy where there's shots fired there.
This is dispatch.
10-4.
Copy.
Attention all units. Code 4, no additional support needed.
Evet, çağrıları açtık. Şöyle biraz turlayalım. Hatta dışarı geçeyim. Şöyle devam edelim. Buradaki hız sınırı 15 mile. Çok hızlı gidemiyoruz.
Hold that intersection, guys.
Cop dispatch.
This is dispatch.
Your call sign?
Evet, şimdi bir çağrı geldi. Oraya doğru gidiyoruz. Şöyle içeri geçeyim. Açımızı değiştirelim.
They're saying
Bir polis, pardon, bir helikopter aranması gerekiyor. Bir şüpheli bir durum var, bakalım şimdi. Oraya doğru gidiyoruz.
copy.
Şuradan devam edeyim ben. Evet, buradan içeri gireceğiz.
40 King.
Evet, kapımız açıldı.
2 Sam 6. 2 Sam 6.
Buradan döneceğiz.
Eastbound San Bernardino, multiple shots fired.
5. We need a Bearcat.
Copy 1795 East San Bernardino Avenue.
Neredeydi? Şurada. Şu hangardaymış, bakalım şimdi.
Copy. We're getting them started.
Evet, bir tane helikopter var burada. Bakalım şimdi şöyle yanaşayım ben.
Last unit.
El frenimizi çekelim.
I'm sorry, can't copy you.
Konuşalım bakalım pilotla.
Copy. School Street in the alleyway.
Yanlış bir şey diyor, yok diyor memur diyor.
North you go.
Nothing yet. Henüz diyor, ben diyorum. Henüz yok diyor. Bana diyor bildirildi diyor. Bu helikopterde bir şey varmış. Ne derler? Nakliyede problem varmış. Bakalım şimdi.
I copy, and you got the info about.
Çok hızlı geçiyor. Altyazı geçeceğim. Bu kargoda bir şey olduğu söylendi nakliyede. Evet. Oh really, gerçekten mi diyor. I had no idea. Hiçbir fikrim yok diyor bu konuda diyor pilot. Ben ne diyorum? No need to worry. Endişe etme diyorum. Ayrıca diyorum take helikopterine bakacağım diyorum şu anda diyorum. Bir göz atacağım. Elbette diyor. Just give me, bana bir dakika ver diyor. Kargo kısmını açtı şimdi. Evet. Bakalım şimdi. İçine bir göz atacağım. Bir ihbar geldi çünkü. Şöyle içeri gireyim. Evet, burada bir tane şey var. Ne derler? RPG-7 roket atar. Dispatch we have.
Roger that.
Evet, şu anda merkeze bildirdim. Dispatch weapon serial çok hızlı geçiyor. Stolen vehicle. Merkeze bildirdim, seri numarası çalıntıymış meğer. Şimdi pilotla tekrar konuşacağım. Bu roket atar çalıntı. Şüpheler doğru çıktı. Şimdi bir pilotla tekrar konuşayım da. Evet. Ne buldun diyor bana pilot. Turn out there was a weapon. Bir tane silah buldum diyorum ben. Çalıntı bir silah. Aynı zamanda etiketi, nakliye etiketi belirgin değil diyorum. O kahretsin diyor. Absolutely. Kesinlikle diyor. Hiçbir fikrim yok diyor bu konuda diyor. Sana yemin ederim diyor. You aren't gonna arrest me, are you? Beni diyor tutuklayacak mısın diyor sen diyor. Henüz değil diyorum. Fakat diyorum biraz daha bilgiye ihtiyacım var diyorum. Sen biliyor musun diyorum who could have put there? Kim koyduğunu biliyor musun oraya? Sadece diyor would you be the cargo, kargocular var diyor. They are the only ones with, sadece onlar diyor çalışıyorlar, yani içine koyuyorlar helikopterin. Sanırım diyor by the one those hangar over there. Oradaki hangarda bir kişi var diyor. O olabilir diyor. Okay, alright, tamam. Thanks for the info.
They're staging at
Am I free to go? I still have to deliver this ship. Okay. Ben diyor özgür müyüm diyor. Teslim etmem gereken kargo var. Okay. Biz devam edelim.
Affirm Bearcat's on the way.
Şuradaki arkadaşla konuşacağız galiba. Evet.
Evet.
You're not going to get the Bearcat down San Bernardino.
Bakalım o ne diyecek.
I need an officer to escort Quaho westbound.
Hey sir. Gerisini anlayamadım valla. Çok hızlı geçiyor yazı. Oh sure, elbet. But what this about officer? Ne hakkında konuşacaksın? Sen de bir şey konuşacağım diyorum herhalde. O da diyor ki ne hakkında konuşacaksın benimle diyor. I was informed you have responsibility for loading the helicopter over there. Helikopterde bir işte etiketsiz bir silah bulundu. Bunun hakkında bilgin var mı diyorum. İşte oh yeah, I believe so. Bana inan diyor. Why was there? Neden bahsettiğini bilmiyorum diyor. We find the weapon report. Hey!
A suspect on the run.
Hey! Olduğun yerde kal.
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
Hey! Hey!
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Roger that.
Put your hands up.
Attention all units.
Don't move.
You mother... You sorry piece of crap.
Don't anything stupid.
You leave him to me!
Evet. Kendisini tutuklayalım.
We were code 4.
Memur kelepçesini tak.
It's all just civilians.
Not your lucky day, pal! You piece of crap!
Evet. Hemen destek de geldi bize bu arada.
Lieutenant, all we have is a citizen that saw that guy running. We got
Evet. Bir üst aramasını yap memur. Askerin.
southbound from the vehicle.
Bakalım şimdi. Üstünde bir şey var mı? Oo, üzerinde ne ararsan var. Elde bir full blank passport. Oo, bayağı sıkıntılı. Peki birkaç soru soralım bakalım.
5 Edward Robert Sam 940, and they're asking if CHP could meet with them
Neden kaçıyordun?
with the TC portion or R to be busy right now.
Fuck the police. Küfür etmeyelim. Gel bakalım sen. Seni bir alalım biz. Anlaşıldı. Evet.
And 934 information, we do have citizens calling in saying they're in the middle of that, so it may be a citizen.
Seni bir alalım şöyle.
Okay, X-ray 3. So far, checking, Was the first guys on scene here. Nobody was seen running southbound from the vehicle.
Sen şimdi şöyle kenarda bekle. Kapını açayım ben.
For now, if you got a team that can just keep that south perimeter south of us, we're going to wait for the Bearcat.
Geç bakalım. Okey.
We'll move up and check on these bodies inside the car. Over I need your exact 20. Dino and Shedden, where all those patrol guys are at, that Bearcat comes straight eastbound.
Evet. Seni şimdi şöyle kameraya geçeyim.
Lincoln 8, have units on San Bernardino Avenue start moving units out of the way to clear way for the Bearcat.
Ah, el frenini çekmiştim. Evet.
Units on San Bernardino, clear the way for the Bearcat.
Yeah, 27, I'll take care of it.
Merhaba asker.
Okay, hey, is that our Bearcat coming west?
Evet. Yetkililere teslim edeceğiz şimdi.
Listen to me. You have a one down directly west of you.
Gelip alsınlar.
That black vehicle on the south side is our suspect vehicle.
Evet.
Be prepared on your fire because we're going to be directly crossfire from you. So you're going to have to come down and hook hard left, pinning that car in.
Tamamdır. İşimiz bitti.
Bearcat's 97.
Bearcat 97.
Movement on the guy in the street, but keep eyes on him, guys.
İçeriye geçeyim.
Stop the Bearcat so the rest of us get on the rails.
Devam edeyim ben şöyle.
Dismount there. Item 40.
Item 40.
Respond code 2.
Cop dispatch. Evet, şimdi bir çağrı geldi.
Position us on the east side.
Hemen askeri birliğin çitlerin dışında bir fotoğraf çeken birisi, şüpheli birisi var.
10-4, copy. 1 Tom 22. Proceed with caution.
Onunla konuşacağız.
640 Cooley, 1 detained.
Şuradan devam edeyim. Şöyle geçeyim. Bir gidelim bakalım.
27, you can start that way as well.
Allen and King.
Şuradan çıkmam lazım.
Copy. We're getting a call from the fire side that Redlands was in an FTO.
Evet.
David 22, are you guys code 4?
Şuradan girebiliriz.
Adam 18, I'm not logged on, but I'm at the scene.
Adam 18, copy. David 22, I copy you guys are code 4. Redlands is telling our fire side that there was some sort of FTY.
Buranın kapısı açılmıyor mu ya?
Were they involved?
Redlands San Unit.
Mecburen. Kapı açılmadı, ne yapayım? Buradan devam edebiliyor muyum? Yok, buradan giremem. Şuradan gireceğiz.
Move up on the van or the truck, and the San Bernardino PD Bearcat will take the suspect that's down in the street. We copy. We're just east of you, holding behind the car.
Şu sağ tarafta gözüküyor, bakalım şimdi.
Yeah, let's just watch the crossfire, and we'll move their two Bearcats up on the truck. Right. Just slow it down. On scene, clear the scene and start setting up a perimeter south of.
Şuradan döneyim.
Item 40 to Lieutenant Walker.
Evet, buradaymış.
SWAT has control of the shooting site. Have patrol units on scene. Start setting up a perimeter south of and start managing that.
Bakalım şimdi. Kimmiş bu ya?
10-4.
Clear, we're clear the Bearcats up. You can go to Channel 5.
Units covered.
Hey sir.
Bearcats up. Get these guys in custody. You have a team in the school, Victoria Elementary.
What are you doing here?
You have your south perimeter locked down.
Unit with the team head to channel 2 for that other unit.
Ne yapıyorsunuz burada?
Lincoln 6, unless it's
Burası askeri bölge. Burada fotoğraf çekemezsiniz. Altyazı geçerim. Çok hızlı geçiyor çünkü. That's one of benim işim diyor. Burası diyor halka açık bir emlak değil mi diyor.
elementary, so we have the south
Okay, units are covering. South channel Lincoln 7, go ahead.
Buradaki çitlerdeki işaretleri görmüyor musun?
perimeter covered from Victoria Elementary.
Burası askeri bölge.
We'll have a team on ground.
Burada fotoğraf çekemezsin. Burada dolaşamazsın.
Copy that. Other unit with traffic.
Charlie 14, we're on Hart, south.
Ellerini kaldır.
Suspect on the run.
Hey!
Don't you move! Where are you going?
Dispatch, suspect located. Moving to engage.
Put your hands up. Get out of the ground.
You are under arrest!
Don't anything stupid.
Bearcats are moving up. Everybody else stay covered.
Okay.
Got you.
Evet.
Roger that.
Kaçmaya çalıştı.
Item 40, SO's getting info that there's a suspect at 1880 Almond.
Şimdi memur bir üzerine arar mısın?
80 Ullman.
Be advised, Channel 4 is now open. Any units, Channel 4 is now open.
Oo, üzerinden ne ararsan var. İllegal silah çıktı. Evet. Farklı silahlar var.
1818 Almond, they have a suspect running.
Birkaç soru soralım bakalım.
Copy 1818. Is there someone with it?
Ne yapıyorsun burada askeri bölgede? Who cares?
Copy.
Umurunda mı diyor. Kimin umurunda?
What's south of that?
Nereden geliyorsun? Heaven. Heaven neyse from. Neyse altyazı geçeriz.
Nereye gidiyordun?
Okay, Inland Valley's working the SUV.
On my way to Vespucci. Evet, Vespucci'ye doğru gidiyormuş.
Okay, Sarge, let us know how many total you have down, and then we're thinking two.
Bu civarda mı oturuyorsun? No, I don't. Hayır, bu civarda oturmuyormuş.
Dominguez, you up?
Neden kaçıyordun? Because all cops are bastards.
Units covered.
Evet. Polisleri sevmiyormuş anlaşılan. Okey.
Units covered.
Ne yaptık şimdi? Seni bir alalım biz. Gel bakalım.
6, take the pursuit to Channel 2. We need Channel 1 for this car. Move to Channel 2. I'm taking a unit, some SO units, and we're...
İzinsiz askeri bölgede fotoğraf çekmek yasak. Bunu sen çok daha iyi biliyorsun. Çitlerde de yazıyor.
Okay. And looks like radios are back from the last unit traffic.
Şöyle kenarda bekle bakalım. Kapını açayım.
The SO units on Almond have one in custody.
Evet.
Copy it.
Bu arkadaşın bir dosyasını da açayım da bu arada.
Still in contact with whoever saw this guy running on Almond.
SCSO has one in custody on all.
Jason Ares. Bakalım. Yasal bir silah yok ama üzerinden bir sürü silah çıktı.
Yeah, it looks like he's probably going to be uninvolved.
25 yaşında. Daha önce dosyası açılmamış. Kendisine hemen buradan bir dosya açalım. Neredeydi şurada? Evet. Başka. Neyse. Okey. Bir tane dosya açtık işte kendisine. Tamamdır. Evet.
Harris, do you copy?
Kendisine teslim edelim.
So you know, there's a dude in the back seat. Looks like he's still breathing. He's got an AR strapped to his chest.
Şöyle geçeyim.
Back seat laying flat.
Gel asker gel.
Copy.
Evet. El frenimi çektim ben. Evet, tamamdır.
Lincoln 6.
Go ahead.
Şuradan geri çıkalım.
Safety information only. SO has located one pipe bomb at the 1700 block of San Bernardino. They're checking further.
I copy.
Pipe bomb, 1730 East San Bernardino Avenue.
Evet.
10-4.
10-4.
At some point, we're going to need to get a SWAT team over to 53 Center Street in the city of Redlands to see where this suspect came from.
Hemen şuradan dönüyoruz.
Copy.
Copy.
Evet.
10-15, you're on Channel 4. Do you have any traffic? Yeah, was the perimeter units on the command post down at Waterman on Channel 4 or some other channel?
Kendisini teslim edelim.
Stand by, let me check.
Evet, kendisini aldılar.
That's what tractor is.
I copy.
Evet. Burada da işimiz bitti.
Hey, Lieutenant Walker. Go ahead.
Tepe lambalarını kapattım.
At some point, we're going to need to get a SWAT team to another address in Redlands. I don't want to put it out over the air.
Copy dispatch. Evet, şimdi çağrı geldi.
This is dispatch.
Bir tane üst düzey bir komutanı istediği yere bırakacağız.
17 is 12 George 31, 12 George 31. Maryland shooting 78 Nathan 0 1 male down.
Askeri birlikte.
Code 3 incident 4018 RD 1257.
Bakalım şimdi oraya gidelim. Generali. Geliyor mu araç?
12 George 23, roger.
3, what's that vehicle call? That it did let the suspect's left on the KW call on Crenshaw.
Nerede komutanım? Komutanım neredesin?
3 FPR do not have the vehicle information.
Şu içeride galiba. Bir dakika, oraya gideceğiz. Şuradan içeri gireyim de.
12 George 31, repeat.
Komutanımızı alalım buradan.
Sorry, when I bought that shooting call, we were on Crenshaw and Slauson. Now you can show us on.
Şurada bekliyor.
I show us line there, so.
Dur, oradan dönemeyiz.
All units, 12 George 31 is responding code 3 from Crenshaw and Slauson to 78 and Figueroa.
Şuradan devam edeyim ben. Bakayım. Tamam, şuradan alayım ben ya.
12 4, shooting.
12 Edward 4, roger. 17 this ambulance shooting, 77 Figueroa, 77 Figueroa, 1 victim down, code 3 incident 4046, ID 1257.
Komutanım burada bekliyormuş.
Correction, 12 Edward 4, 12 15 Figueroa.
Buyurun komutanım. Vay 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 vay. General.
An additional unit for 78 6 is going to be a large crowd from Crenshaw.
Hoş geldiniz komutanım. Nereye bakacağız? Anlaşıldı komutanım. Evet.
Air 3 is requesting an additional unit, 78 and Figueroa for a large crowd.
Komutanımı şimdi şöyle alalım şöyle. Karşıya bırakacağız.
12 L50, 17 40 code 3, calling identify.
Araç geliyor mu?
But it already is clear enter.
Group 4. We're going to be close 6 on shooting 7 and 6. Suspect last seen is going to be westbound 78 from Figueroa. It's going to be male Hispanic, possible 18 streeters.
Buradan döneceğiz.
Vehicle's going to be possibly a gray sedan.
Şöyle dışarıya alayım. Biraz dışarıdan bakalım.
Suspect male Hispanic, no further. Verify there are coming.
12 Edward 4 advises suspect were last seen westbound 78 from Figueroa. Suspects were male, Hispanic, and possibly in a gray sedan.
İtfaiye istasyonuna gelmek istemiş. General.
Suspects possibly 18th Street gang members. Stand by on your RA. We'll let them know that it's clear to enter.
Buyurun komutanım.
R17 56 78 Figueroa.
Rica ederiz. Evet. Biz devam edelim.
4 command.
Attention all units.
50 solo 50 command. We have another shooting at 7-7 and Figueroa that's going to be the same as your call.
Evet.
Related.
Şuradan devam edeyim ben.
It's not related.
Şu pistten çıkalım da.
Got 5 Adam, I was shooting at 7-7 and Fig. I'm pretty sure it's going to be the same. I got nobody there down at 7 Fig.
Şöyle.
I'll be code 6 7 8.
Stay outside Adam Roger.
Devriye bölgemize geçelim biz. Şuradan devriye yapacağız.
1201 10, show me at scene, shooting call 786.
1212, Roger.
Block traffic at 7-7 going southbound.
Evet.
Is requesting additional units to block southbound traffic on 77.
Yeah, 3 show.
Merhaba asker.
5 12 over 4, go ahead.
12 4, 80 shooting occurred approximately 10 minutes ago, 7 8 6.
Şöyle park edeyim ben.
The suspect's going to be male Hispanic, no further, possibly 18th Street.
Bir de stop edelim.
Vehicle's going to be a dark gray vehicle, last seen westbound 78 from Figueroa.
Evet.
Suspect vehicle still outstanding.
LSPDFR'ın başka bölümünde tekrar görüşmek üzere.
Unknown held firearm.
Abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı ve takip zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.